Ve ona ne diyelim, bir şey daha ekleyelim. Taze gelin diyelim.
Ben taze gelin adayı demek istiyorum ve aşk bir güzel yaramış kendisine.
Evet, evet. Yaramış, yaramış.
Aslı Zen efendim.
Aslı Zen gelsin, Aslı gel.
Gel Aslı'cığım gel. Şu hoşluğa bakar mısın?
Ne haber? Ay, geç kaldım, kusura bakmayın.
Çok iyi görünüyorsun.
Kaza vardı şeyde.
İstanbul trafik. Öyle mi?
Köprüde aynen. Ama özledim sizi.
Ne hoş olmuşsun sen böyle.
Ay çok mersi şekerim.
Aşk bir yaramış sana.
Yarar bana aşk, biliyorsun ben severim.
Biliyoruz aşk
<laughs>
Evet.
kadını.
Evet.
Son geldiğinde var mıydı beyefendi, müstakbel koca adayı?
Ah, hayır hayır hayır. Yok 6 ay oldu.
6 ay oldu.
Evet. Biz hızlıyız.
6 ay çok kısa bir süre değil mi aslında? Birbirini tanımak için.
Valla 6 ay kısa bir süre ama yaş 45 olunca fazla zamanın kalmıyor bence. O yüzden biraz acele ettik.
Çocuk falan planları için mi?
Evet, evet.
Heh, ondan dolayı.
Evet, aynen. Beni biliyorsunuz zaten, ben yıllardır tekrar
Ne zaman? Evet, çok istiyorsun.
Çok iyisin.
anne olmak için çok uğraştım.
Evet.
Mayra da hep bir kardeşi olsun istedi. Şimdi Kaan da <laughs> ilk böyle yaklaştı yani. Bir çocuğumuz olsun mu diye başladık biz ilişkiye. Buralara geldi valla işte. Çok iyiyiz ama.
Evet, çok da iyi gidiyor.
Evet.
Aynen.
Fotoğraflarda son derece paylaşma.
<laughs> Yarim. Yorgun benim ya.
Hiç fotoğrafları böyle mutluluk fotoğraflarını paylaşırken ki daha önce bir sıkıntılı bir düşük şeyin olmuştu. Onu da paylaşmıştın. İnsanlar orada sana şöyle seslenmişti. Her şeyini paylaşma.
Evet.
Nazar gelir, kötü bir enerji alırsın. Ama sen yine paylaşmaktan zevk alıyorsun.
Yani bana hiçbir şey olmaz.
Bana unutmayın ki bana.
Yani hiçbir bir gül bana bir bana hiçbir şey olmaz. Şöyle biliyorsunuz ben zaten bu mistik tarafım çok yüksek. Yani her sabah 5.30'da kalkıp hala meditasyon yapıyorum. Bütün o enerjimi, çakralarımı, her şeyimi temizliyorum. Ve yani hiçbir kötü göz Yaradan'ın gücünden daha kudretli olamaz.
Tabii ki.
Ben de hep sevildiğime ve korunduğuma inanıyorum. Ve her yerimden bir, ya damarlarımdan bile sevgi akar benim.
Çakraları açtın.
O yüzden bana kimsenin kötü gözü, kötü sözü gelmez. Benim önümde hep bir ayna vardır. Hepsi kendilerine geri gider.
Evet.
Çakraları açtın ve beyefendi geldi.
Çok şükür. Vallahi geldi, hoş geldi ya. Çok iyi geldi.
Ne zaman imza atıyorsunuz?
<laughs> Vallahi artık konser takvimlerime göre ayarlayamıyoruz. Yoksa hemen...
Takvimine göre diyorsun.
Çünkü o kadar çok önceden alınmış konserler var ki hangi araya sıkıştıracağımızı bilmiyoruz. Herhalde önümüzdeki ay ya da ondan sonraki ay, yani uygun tarihi bekliyoruz. Yoksa bize kalsa biz hemen yapacağız yani.
Aslı sana güzel konularımız var bugün.
Güzel konular var ama güzellik yarışması ile
Hadi yapalım o zaman.
Evet işte ona.
ilgili
Ben her şeyi kaçırmış vaziyetteyim. Televizyon daha iyi, bir size bakıyorum
yorumlar geliyor.
Dün akşamdı zaten güzel yarışması.
aralarda. Ha, okey.
Güzellik yarışmasından görüntüleri bir getirelim. Birinciyle ilgili sosyal medya herkes tamamdır hak etti diyor. İkinciyle ilgili aynı şekilde ama 1983 Türkiye güzeli Neşe Erberk'in kızı Selin'le ilgili sosyal medya ikiye ayrılmış durumda. Neşe Erberk de yayınımıza bağlandı.
Bu kız pek güzelmiş.
Torpil iddialarını yalanladı. Hatta kızımın birinci olması gerekiyordu dedi.
Yeşil kıyafetli onun kızı değil miydi?
Evet, yeşil kıyafet.
Böyle hafif gayet güzel bir kızcağız maşallah.
Şimdi getirelim Selin'i. Evet, Selin yürüyor şu anda podyumda.
Kaçıncı oldu?
Üçüncü.
Üçüncü oldu. Yarışmanın sunucusu da Berfu Yenenler'di. Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler'di. Berfu birinci, ikinci, üçüncü açıklanmadan önce finalistlerle tek tek oturdu, röportaj yaptı. Daha sonuçlar açıklanmamıştı. Kızlara şunu soruyor: seçilirsen ne yapacaksın şeklinde sorular soruyor. Ama konuşurken, Selin'le konuşurken bir gafa imza attı ve o video sosyal medyada çokça konuşuluyor. Sanki sonucu biliyor gibi davrandı. Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin dedi. İzleyelim o anları.
Peki Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin. Son zamanlarda yurt dışındaki yarışmalarda yeterli başarıyı gösteremiyor Türkiye. Sence bunun sebebi ne?
Duyduğum kadarıyla yurt dışına katılan insanlar daha uzun sürelerde hazırlanmaya başlıyorlar ve en büyük eksikliğimizin sosyal sorumluluk projesi olduğunu öğrendim.
Evet.
Aslında sanki daha önceden bir şekilde haberdar organizasyonun sunucusu.
Ama o kız sunucu değil mi?
Evet, Berfu.
O arkada duymuştur her şeyde, herkesten önce
Hayır, hayır.
Ama
duyamaz mı?
Daha çok erken.
zaten bu dediğin de tehlikeli.
Ha.
Herkesten önce duyması da tehlikeli.
Daha çok erken.
Hani seç... Ha öyle mi?
Yok, kızlarla söyleşiler yapılıyor.
Tabii.
Kızlar podyumda yürüyorlar.
Hmm.
Bir saat, 1,5 saat sonra Berfu'ya bir zarf teslim ediyorlar ve o zarfın içinde de birinci, ikinci, üçüncünün adı yazıyor.
Oo. Ha, daha ben, onun da duymuş olma ihtimali yok.
Ama burada
Tabii. Arkada dediğin gibi konuşulmuşsa eğer ve duymuşsa o da tehlikeli zaten.
Konuşulmuşsa.
Berfu net bir şekilde Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin diyor. Sanki bir şey biliyormuş gibi.
Ya arkadaşlar bu yarışmalarda yıllardır şaibe olur yani. Bunun olmaması imkansız. Sistem böyle ilerliyor. Yani olduysa da olmuştur. Ne yapacaksın? O da onun kaderi.
Evet. Evet.
Yapacak bir şey yok.
Olduysa tartışılır hale geliyor.
<laughs> Gelir evet.
Çünkü neden? Neşe Erberk, yani annesi de 1983 Türkiye ve 84 Avrupa Güzeli Neşe Erberk olarak bir marka, hani Türkiye Güzellik Yarışmalarından bahsedilince jüride oturan Neşe Erberk'in ajansından geçen mankenler ister istemez
Aynen. Çok güzel. Valla Mayra girse yarışmaya ben de kullanırdım bütün imkanlarımı yani. Niye kullanmayayım çocuğum için?
al işte bak.
Heh.
Aferin, iyi yapmış yaptıysa da. Niye yapmayacak evladı için? Ben olsam yapardım. Benim evladım da üzülmesin, en azından bir dereceye girsin derdim. Ayrıca bence hiç hak etmeyen bir kızcağız değil, çok da güzel bir kız. Birazcık da kıyak yapılır. Anne kıyağıdır bu. Anne kıyağıdır deyip geçsinler.
Hatırlar mısınız?
Ben olsam yapardım çünkü.
Ben olsam yapardım diyor. Bak ne kadar net bir şekilde
Yaparım abi ben, Mayra yarışmaya girecek,
Evet.
söyler.
bilmem ne olacak. Yapın bir güzellik.
Bütün gücümü kullanırdım diyorsun.
Niye kullanmayayım evladım için? Evladımın bir şeyde başarılısı beni mutlu eder.
Ama diğer hak edenlere de ayıp olmuyor mu peki?
Canım benim, bu bir kader, bu bir çizgi. Onların da başka yer, onların da başka yerde şansı
Ama onların kaderiyle oynuyorsun.
Onların kaderi Selin'in yarışmaya katılması, katılmasaydı.
gülebilir. Yani şimdi oradan kimin ne yazısı olduğunu kimse bilmiyor yani. Bir sürü güzellik yarışması oldu. Birinci olanı görmedik, tanımıyoruz.
Sadece
Vallahi ben hala 2018 Türkiye Güzeli Şevval Şahin'i hatırlıyorum.
Şevval. Ben de orada kaldım.
yani ben Azra'dan
Hala onda kaldım. Sen daha
Sen
başkasını tanımam.
bayağı 2002'de kalmışsın.
2002'de kaldın.
Ben ondan başkasını tanımam. Ama yani şimdi diğerlerine baktığınız zaman aradan öyle isimler, yani bir şeyin önüne kimse geçemez. Ya da bir şeye kimse vesile olamaz. Ne olacaksa o oluyor. O yüzden yani o istediğini söylesin isteyen kişi. Ama bir anne olarak benim kızım orada biraz sahip çıkın da demiş olabilir.
Sahip çıkın demek olayı bitirir zaten.
Günahını da alıyor olabilir insanlar. Hiç de bir şey denmemiş olabilir. Yani bunun arka tarafını biz ya da siz bilemeyiz ki. Bilmiyoruz, ne olmuşsa olmuş ama.
Biz ön tarafıyla ilgileniyoruz ama ön taraf arka tarafı biraz şey yapıyor tabii, kurcalıyor.
Karıştırmış o yalnız.
Ya çok çok
Gaflar yapılmış, yapılmayaymış iyiymiş.
Evet. Peki sana şunu da soralım. İlişkide kırmızı çizgilerin nelerdir? Bir ilişkiye başlarken, karşındakini ölçüp tartarken, ne bileyim işte işine müdahale ediyorsa, onu giyme bunu giyme diyorsa ne yaparsın? Bir gözümüzün önünde son dönemde bir hadise örneği var.
Valla
Biliyorsun.
evet, çok haklı buluyorum kızın boşanma hikayesini.
Hı hı.
Yani yapamaz. Hadise olmak kolay mı ya?
Tabii kaç yıllık bir kariyer.
hiç değil.
Ya ben kendi kendime söylüyorum, Aslı Zen olmak kolay mı diyorum bazen. O kadar ağır şartlarda çalıştık, çocuk büyüttük bilmem ne.
Yok hiç değil. Tabii ki.
Evet.
Şimdi bu kız daha genç, anne olma yaşı belki biraz daha genç. Yani kariyer planlamasını yaparken araya bir evlilik sıkıştırdı. Demek ki bir şeylere hazır değilmiş. Bence bu onun bir sınavıydı. İyi bir şekilde verdi. Zaten ben uygun bulmamıştım onları birbirine.
Denk bulmamış mıydın?
Sanki bu kızı daha kaldıracak bir tip gerekiyormuş gibi.
Hmm.
Hani uzaktan gördüğüm ama mesela bana da yapılsa ben de hemen müdahale ederdim. Kaan da yapıyor şimdi bana. Oraya gitme. Çok kıskanç mesela.
Eyvah ama
Aa.
Evet ya, çok kıskanç yani her şeye
peki
Ne yapıyorsun?
şey yapıyor.
kendinde gör.
İdare, ben 45 yaşındayım arkadaşlar.
Ama idare et et nereye kadar?
Ben onu idare ederim yani. İdare ediyorum.
Belki Hadise de senin gibi ben onu idare ederim canım falan deyip yola çıktı. 4 ayda boşandı.
Hadisenin hayatım ben idare ederim. Oradaki kostümü öyle yapmayın böyle yapın derim. O davete canım ister. O hadise. O şimdi onun level'ıyla bizim bulunduğumuz yer aynı değil. O bir şeyi iptal edemez. Onun anlaşmalarında 50 kişinin sözleşmede şeyi var.
Bir de onun alışılmış bir tarzı var sahnede.
Cezai şartları var. Yani sen şimdi hadiseye yani hiçbir şey yapamazsın.
Evet.
O kız kendisine de yapamaz bu saatten sonra. O öyle yaşlanacak. Yani o yolunu seçmiş. Yani yalnız yürüyecek o yolda ya da onu çok gerçekten kaldıracak, yanında destek olacak.
Aslı neler yap?
Hatta ondan daha çok ona hani öyle de yapma fikir verecek, fikir alışverişi yapacak. Onu çok yüksek boyutta destekleyecek biriyle olması gerekiyor. O bir aşık oldu. Evliliği de denedi. Olmadı, geçmiş olsun. Bence çok iyi oldu. Çünkü böyle bir tecrübe yaşadı.
Erkekler neden sizi sahnede büyüleyici bulup aşık oluyorlar, sonra birlikteliğiniz başlıyor ve derken de diyor ki oraya çıkma, bunu söyleme, öyle giyme ve şey hale getiriyor. Hani senin o ışıltını, verdiğin emeği, yıldız hali söndürüyor.
Evet. Evet.
Söndürmeye.
Sonra da diyor ki atıyorum Allah korusun başına gelmesin.
Sonra da evet.
Aslı ya çok sıkıcı hale geldin.
Ya ben başıma geldi, hiç eğlenceli değilsin
Geldi, geldi.
Ha işte.
muhabbetim vardı benim,
Biliyoruz.
Evet, evet, evet.
hatırlarsınız yani.
Yok şimdi belli bir saatten sonra sen yani gerçekten yaşla da çok alakalı çocuklar yani ne istediğini bildikten sonra, şimdi öncekilerde ne istediğimizi bilmiyorduk biz, ağzımız aval aval açık aşık olup gidiyorduk, aman diyordun. Şimdi bu proje gibi artık ne istediğini biliyorsun, her bütün kriterleri kontrol ediyorsun, bakıyorsun, ölçüyorsun, biçiyorsun, matematik yapıyorsun. Şimdi bunu bu saatten sonra yapmak zorundasın. Ama öncesi öyle değildi. Şimdi onlar da o öncelerini yaşıyorlar.
Ha.
Şimdi bu saatten sonra benim kimse sahneme, ben zaten hani o kadar abartan bir tip değilim ama zaten Kaan benim şarkıcı ya da bu hani sanatçı bile olduğumu bilmeden biz bir yerde tanıştık ve sonradan baktı, aa sen bu işi mi yapıyordun falan diye, hani o da benim için iyi oldu.
Bilmiyor muydu? Nasıl tanıştın?
Bizim Canan var, Canan Hoşgör.
Evet, evet.
Evet.
Hamdi Bey'in
Hamdi Bey'in eski, evet.
Evet.
eski, o benim çok yakın arkadaşım. Urla'da yaşıyor, ben de Urla'dayım biliyorsun.
Ha, evet.
Onların ortak arkadaşları bir akşam yemek yerken tanıştık. Öyle.
Nasıl oldu? Böyle hep beraber bir araya geldiniz.
Geldiniz, tanıştık. Önce arkadaş olduk.
Onlar bence sizi birbirinize yakıştırmışlardır.
Evet sonra yani yakıştırdılar. Ben sürekli beni biriyle tanıştırsanız artık şiştim falan diyordum.
Karşına mı oturdu o geceyi, o masayı bize bir anlatsana.
Evet evet oturdu ama çok arkadaştık yani. Biz böyle bir ay, 1,5 ay falan bayağı böyle, bir de çok gülüyoruz beraber.
Evet.
Çok böyle kikirdek arkadaştık yani. Sonra nasıl olduysa hiçbir şey anlamadık. Bizim çok sihirli bir ilişkimiz var.
Kim kime açıldı?
Vallahi açılma saçılma yok. Bu boyuna çiçek böcek yolladı durdu bana yani.
Emoji olarak mı gerçekten mi?
Gerçekten.
Vay.
Ya Kıbrıs'a gidiyorum, Kıbrıs'ta çiçek. Öbür tarafa gidiyorum, öbür tarafta çiçek böcek. Öyle bir yürüdü bana yani inceden.
Ha, güzel soru.
<laughs>
Emoji mi gerçek mi? Bak dikkatli olun
Sen de var ya,
Tabii.
kızlar.
emojiler de geldi, gerçekleri de geldi.
Evet, emoji bedava. Aa, çek çek at ama çiçek.
Biz mesela yeni sezona başladığımız zaman <laughs> bolca bize çiçek emojisi geldi.
Emoji mi geldi?
<laughs>
Yani cep telefonumuz çiçek tarlasına döndü.
Allah kahretmesin bu.
Buraya da 4 tane geldi.
Olsun.
<laughs>
Peki sıkıntını, üzüntünü bir şekilde sahneye taşır mısın?
<coughs> Ay.
Şarkıları böyle söylemen, yorumun değiştir mi?
Eskiden ağlardım söylerken canım yandığında. Yani ben acı çekmiyorum artık ya.
Nasıl?
Ciddi misin?
Her şeyi kabul ediyorum ben sevgiyle. Acılar hep ders, güzel bir şey öğreniyoruz. Sonunda güzel mutluluklar oluyor.
Gül de bir, diken de bir diyor.
Yani Allah bir tek evlattan sınamasın insanı.
Allah korusun.
Onun dışındaki hiçbir şey ne beni üzebilir ne beni yıkabilir. Evlat dışında hiçbir şey beni öyle ne ağlatır ne de üzer bu saatten sonra. Ben her şeyi çok güzel halleden biriyim çünkü. Yani o yüzden Allah Mayram'la ya da yeni doğacak olan bebeğimle ya da bebeklerimle, bilmiyorum, tüp bebek çünkü yani böyle dizedebilirim böyle yan yana.
Ay.
Aslı inşallah.
Kız 45 yaşında coştum ben, ne yapacağız bilmiyorum.
Evet, onu diyeceğim, onu diyeceğim.
Olsun. Bak Seray Sever'e 49 yaşında ikiz annesi oldu.
Ay evet ya. Vallahi
Yaş korkutuyor mu biraz?
Ya yaş dediğin şeyi de biz sınırlıyoruz aslında. Öyle bir sınır yok ki.
Aynen öyle.
Bak Elizabeth'e kurban olduğum kaç yaşına gitti. <laughs> Ay dün akşam, ay Demet!
96.
Bana bak Demet Akalın, milletin hayalleriyle oynama.
Demet neredesin sen Demet?
Nerede oynadı?
Akşam bir tane pasta paylaşmış.
Evet.
Deli, ben de ona mesaj attım. <laughs> Demom ki biliyorum doğum gününü, Boğa burcu, biz aynı burç olduğumuz için. Allah Allah, deli mi ne dedim, şimdiden mum üflüyor bu.
Evet.
Ben de doğum günü mesajı attım. Demetciğim inşallah hep tahta ve Elizabeth kadar uzun <laughs> yaşarsın diye.
İnşallah.
Özelden mesaj atmış. Kız yok öyle pasta kestik benim doğum günüm diye. Ne rezil ediyorsun dedim beni millet oradan yazdırtıyor.
Tabii onun doğum günü Nisan'da.
Değil.
Tweet atmış şimdi bugün benim doğum günüm değil diye tweet atmış.
Tabii canım, 23 Nisan'da.
Yok, yaş korkutmuyor beni. Hiç korkmuyorum. Yani bedensel de bir yorgunluğum yok. Zihinsel olarak da çok temizledim kendimi şu son bir yılda özellikle. Yani evi manastıra ve türbeye çevirdim <laughs> gerçekten çocuklar yani. O yüzden çok iyi geliyor yaptığım her şey. Kaan da bunların bir ödülü bana şu anda.
Şimdi tüp bebeğe hazırım diyorsun.
Evet vallahi daha dün gittik, kan falan verdik, testlerimiz yapılıyor.
Ay canım benim.
Ay. Ha.
En yakın zamanda işte herhalde önümüzdeki ay bir düğünü yaparız, ondan sonra da hemen vakit kaybetmeden çocuğu görelim biraz çünkü o da yani 45 yaşındayız ikimiz de.
Evet.
O 44 hatta, bir yaş küçük benden.
Olsun, güzel yaşlar. Ha.
Evet çok istiyoruz ama yani bir tane böyle pıtırık pıtırık dolaşsın ortada ama işte tüp bebek olunca tabii iki tane olabilir.
İnşallah iki tane olsun.
Ben artık üç oda bir salon böyle.
Sen niye böyle bir gözünde büyüyor?
O iki tane olunca bir büyür ama o inanılmaz bir baba. Yani onun da kendi evladı var. 8 yaşında bir kızı var. Ben öyle bir baba görmedim yani.
Ne güzel bir şey.
Hani o yüzden çok hevesliyiz. Çok güzel hayallerimiz var.
Sen biraz babalığından da etkilenmiş ve kendine
Evet.
Evet, o da benim anneliğimden etkilenmiş.
öyle bir eş seçmiş olabilir misin?
İlk yani biz böyle birbirimizin bu taraflarından etkilendik.
Evet.
İnşallah bütün hayalimiz birlikte yaşlanmak.
İnşallah.
Öyle de olur. Hmm.
Böyle özellikle de daha reklama var galiba.
Ha.
Özellikle neye evet dedin yani? Babalığına mı? Bundan çok iyi baba olur falan diye mi düşündün?
Hayır, özellikle neye evet dedim biliyor musun?
Neye?
İlk defa kendi kendime hayal kurmayıp ilk defa kendi kendime bir şey yönetmiyorum. Biliyorsunuz ben hepsini ben yönettim, hepsine ben
Evet.
Evet.
İdare eden sen oldun.
karar verdim. Tek başıma hayal kurdum, tek başıma gerçekleştirdim. Çünkü her şeyim var benim, yapabilecek güçteyim her şeyi. İlk defa benim kadar güçlü biriyle karşılaştım ve birlikte hayal kurmanın ne kadar keyifli olduğunu anladım. Ve gezmeyi çok seviyoruz. Yani daha totomuz yer görmedi bizim. Sürekli uçaktayız, yoldayız, bir yerdeyiz.
Ne güzel.
İşte bu hafta da bir Mardin, Urfa planımız var.
Ne güzel.
Her yeri gezmek istiyoruz. Yemek yemeyi çok seviyoruz ikimiz de. Ben biraz kilo almış olabilirim onun yüzünden.
Yo, gayet iyi duruyorsun.
Yo, gayet
Gayet iyi duruyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Bu arada yüzümde bir şey fark ettiniz mi?
Yüzünde bir şey var ama fark edemedik.
Evet, bir hıyarlık var, yamukluk var.
<laughs> Ne? Ne?
Estağfurullah.
Bir yanlış bir botoks yüzünden
Ne var? Ciddi misin?
Aa.
arkadaşlar bunu söylemek istiyorum buradan. 20 gün kadar gözlerim görmedi. Göz sinirlerime denk geldi.
Ne? İnanmıyorum.
Evet ve şu anda kaşlarımı asla şu kadar hareket ettirebiliyorum. Burada çaktırmamak için şuradan iki tane gerdik şu anda.
İki gözünde mi görmüyor?
Göz altlarımda torbalar kocaman kocaman var. Kapatabildiğimiz kadar kapattık bu akşam.
Kurbanı oldun aslında.
Geleceğiz.
Bu akşam geri kontrolden.
Anlatsana ne oldu?
Bir botoks yaptırdım.
Evet, nereye yaptırdın?
Ya normal ya, her zamanki kaz ayaklarımıza, alnımıza işte bu falan. Kadın dedi ki bir de dedi bunun yanına bir tane daha dedi akupunktur noktalarına yapılan bir şey var dedi. İkisini, fakat gözaltı boşluğuma botoks sıktı. Orada da kas yok.
Eyvah.
Olacak iş.
Burada yüzmeye başladı 10 gün sonra. Bir burada şişiyor, bu burada, ikisi birden. Bu sefer göz kapaklarım aşağı indi, gözleri ve 20 gün göremedim.
Eyvah.
Yani seni 4 tane, seni 5 tane görüyorum. Sağ göz gitti, sol göz gitti. Kafamı kaldıramıyorum, oynatamıyorum. İşler iptal, araba kullanamıyorum. Şu anda 2,5 aydayız. Anca toparladım. O yüzden bir önceki programı biliyorsunuz iptal ettim ben. Gelemedim Nursen'le.
Evet.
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 Dedim ki hiç hazır değilim. Yüzümü toparlayamıyoruz. Sürekli filtreli çekimler yapıyorum. Şimdi biraz toparlandı. İşte bu akşam da artık bu.
Telefon açıp hesap sordun mu?
Ya da dava açacak mısın?
Soramadım çünkü zaten sponsor olan yerler çoğu. Yani bir şey de ödemediğin için bir şey de diyemiyorsun.
İşte yine de buradan
Binde bir olabilecek bir şeymiş çünkü.
Ama dikkat edin.
hayatının dersini aldın herhalde.
Evet.
Çok fena almış vaziyetteyim çünkü yüzüm zaten en kıymetli yerim biliyorsunuz.
Sağlık söz konusuysa tabii.
Ne estetik yaptırdım ne bir şey yaptırdım.
Tabii ki de. Aynen öyle.
O kadar severim ki yüzümü ve kendi yüzümü yamulttum yani. Bildiğiniz böyle duruyordum bak.
Bugün gerdirme mi yaptıracaksın?
Yani bugün kontrolü var
Ne olacak?
Evet, bugün bu yeni bir sistem varmış yani.
herhalde.
Ha evet, Fransız askısı.
Şimdi Seda ablaya da yaptılar. Onun da bir şeyin bir şeyin yenisi.
Ha, sen Seda Sayan'ın önüne geçtin.
Lifting.
Fransız'a başka bir askı.
Ben evlilik konusunda da biz bilmiyorum Seda abla arkandan geliyorum yani. Üçüncü oluyor benim de biliyorsunuz.
Aha.
<laughs> Ama çok güzel bir şey. Ben hani baktım falan böyle bir lifting mifting bir şeyler böyle bir gerileyim, bir gerileyim.
Tüp bebekten önce bir gerilim diyorsun.
Bakalım ne olacak bu akşam.
Estetik sohbetine devam edelim ama reklamlardan sonra.
Edelim. Tamam.
Reklamlar efendim. Aslı biraz da kızından bahsedelim.
Ay Mayra, Mayra.
Mayra'dan.
Mayra ne yapıyor?
En son birlikte gelmiştik, hatırlıyor musunuz?
Evet, evet.
Evet, çok tatlıydı.
Kızlar Mayra bir büyüdü. Yani öyle mi?
Fotoğraflarını görüyoruz.
11 yaşında biliyorsunuz ama yani boy 1.70, ayaklar 39 numara falan oldu. Biliyorsunuz onun büyüme aşaması benim için çok zordu. Hem tek başıma büyüttüm hem de bir disleksi durumumuz vardı.
Çok mücadele verdi.
Özel eğitimlerle büyüttük. Her şeyi atlattı. Mayra her şeyi bir atla halletti.
Aa.
At sevgisiyle halletti. Annesi ona at aldı. Ondan sonra lisanslı bir binici oldu. Yani atın altına giriyor, atı yıkıyor, ellerini falan. Ben dokunamıyorum, korkuyorum. Dev gibi yaratıklar. O kadar büyük bir sevgi yani. Bana hep yazıyorlar şimdi Instagram'dan. Aslı Hanım kızınız atla çok iyi gör. Evet, atla her şeyi hallettik.
Ay ne güzel.
Bütün dengeyi, hani disleksi problemi biliyorsunuz, sol lob çok fazla çalışıyor, sağ değil.
Ne oluyor onun sonucunda bilmeyenler için soralım.
Şimdi bu çocukların özel eğitim almaları gerekiyor. Çünkü tersten görüyorlar bizim aynada gördüğümüz gibi. Dolayısıyla her şeyi düze çevirmek zorundalar. Ve bizim baktığımız bakış açısıyla bakmıyorlar. Kendi bakış açıları var. Bizim onları anlamamız, onlarla anlaşmamız zorlaşıyor. O sebeple bunun için de özel bir eğitim maalesef kurumlarda yok. Özel bir yerlere göndermeniz gerekiyor ama Bunun çok örneği var. Tabii ki bu aslında çok yüksek bir Aslı
Ünlü oyuncularda da var biliyoruz.
Evet.
Enver, Ebru Cündübeyoğlu, Einstein.
Ebru Cündübeyoğlu.
Anne benim kızım.
Evet.
Bak son hali bu.
Ay çok güzel.
Ve Mayra bütün bunları bir hayvan sevgisiyle ve ona aktardığı, ondan aldığı bütün o muhteşem enerjiyle halletti. Annelere hep tavsiye ediyorum. Eğer gücünüz varsa lütfen bunun başka yolları var.
Hı.
Yani matematiksel, kağıt kalemsel değil. O akademik bir kariyer yapamayacak olabilir. Umurumda bile değil.
Ama akademik kariyer yapanlar da var.
Yeter ki mutlu olsun. Ama bir at çiftliği açacağım ve eğitmen olacağım diyor şu anda. Çünkü lisanslı bir binici, engel atlıyor.
Ah canım benim. İnşallah.
Canım benim, çok da güzel.
At çok iyi geliyor bu tip durumlarda. Eğer ailelerin durumları varsa çocuklara binicilik dersleri aldırmalarını ben ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten benim kızım artık çok iyi ve bir
Ay harika.
Mayra'nın da senin de
eğitim veriyor şu anda.
Harika.
helal olsun be.
Atları da eğitiyor, gelen öğrencilere de
Bravo.
Ne güzel haberlerle geldim.
yardımcı oluyor.
Mayra, evlilik, bebek.
Evet, çok şükür.
Değil mi?
Evet.
Mayra'nın da senin de yolun açık olsun. Ama şunun da sözünü alalım.
Amin.
Bir dahaki sefere enişte beyi istiyoruz.
Aa, o gelmez.
Kaan Bey'i istiyoruz.
Ben bebişle gelirim karnımda.
Aa.
Hadi inşallah.
Ay inşallah.
Evet.
Güzel haberlerini
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin
bekliyoruz Aslı. Teşekkür
Ben teşekkür ederim.
için.
ederiz.
Yarın görüşmek dileğiyle biz de aynı şekilde.
Sizi çok özlemiştim.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın efendim.